Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dilerim herkese iyidir diyerek yeni bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili boğa burçlarına özel kapattım. Boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımız için Temmuz ayına özel bir dilek, bir niyet falı olsun istedim. Bir anket düzenlemiştik. Temmuz ayına neyle giriş yapalım, nasıl bir içerikle giriş yapalım diye en çok niyet dilek falı istendi. Ben de siz sevgili boğalar niyetiyle içtim efendim kahvemi. Sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanması ve bir dilek dilemesi, sonrasında da elbette ki çıkacak olan falı dinlemesi. Ayrıca hemen fincanımın arkasına işaret kartlarımı görüyorsunuz. Yine bu süreçte sizlere rehberlik etmesini dileyerek şöyle tamamen kendi enerjimle şunu çekmek istedim arkadaşlar. Şöyle hemen bir tane kart çektim. Fal yorumumdan sonra çıkan kartı da siz sevgili boğalar için okuyup değerlendireceğim efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse siz sevgili boğalar için kapattım fincanımı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram hesabım ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz sevgili boğalar. Şimdi herkesin gördüğünü düşünüyorum. Çok da bir şey çıkmamış zaten. Ee, yani şöyle e, tabii ki bir şeyler var, yorumlayacağımız şeyler var ama hiç yani çok bir şey çıkmamış derken böyle bir sıkıntı, bir karışıklık, bir e, hayatta olumsuz giden bir durum yok gibi görünüyor çok şükür ki. Genel anlamda e, ferah bir fal olduğunu söyleyebilirim efendim. Hatta ve hatta Temmuz ayında birçok şey kafanızda oturacak gibi görünüyor. Birçok şey e, böyle netleşeceksiniz. Birçok konu üzerinde netleşerek daha böyle düzenli, belki daha e, bilir kişi olarak yolunuza devam edeceksiniz gibi görünüyor sevgili boğalar. E, şimdi şöyle bir şeyle girmek istiyorum efendim. Bazı şeylerin sonuna geldiğinizi hissediyor olabilirsiniz. Yani şimdi bu böyle hani kötü algılanmasın. Hani örneğin ilişkisi olanlar, evli olanlar bu evliliği hani bitirmek, bitecek veya işte bu ilişki sonlanacak gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Bu bir arkadaşlık ilişkisi olabilir. Evet, bu bir gönül ilişkisi olabilir. Bu bir aileden biriyle alakalı bir düşünceniz olabilir. Böyle kafanızda sonlandırmak istediğiniz bir ilişki e, burada net olarak çıkmış ama sevgili boğalar. Şimdi dediğim gibi bunu birçok şeye yorabiliriz. Yani bu genel bir fal olduğu için, genelleyerek anlattığım için elbette ki ben kendimce örneklendiriyorum ama siz kendi hayatınıza göre uyarlayın. Niyeti, dileği böyle e, Toksik bir ilişkiden kurtulmak, artık sıkıntılı gördüğü bir arkadaşlığı bitirmek, aileyle alakalı biriyle olan durumunda o bağı kesmek istemek, böyle olanlar varsa bunu başaracaklar gibi görünüyor efendim. Yani belki de örneğin çok sorunlu bir ilişkiniz vardır, asla size e, peşinizi bırakmayan, huzursuz eden bir partner vardır. Bundan artık hani bir şekilde kurtulacaksınız ya da <clears throat> dediğim gibi böyle çok artık sizi aşağıya çeken bir arkadaşlığınız vardır. Keyfinizi kaçıran bir e, dostluğunuz vardır. Sizi böyle ciddi zararlar vermeye başlamıştır. Ama ne yapmanız gerektiğini bir türlü kafanızda oturtamıyorsunuzdur. Böyle bir ilişki yaşıyorsanız, e, bu gönül ilişkisi de olsa ne ilişkisi ise yani bu, e, bunu tatlılıkla artık hani sonlandıracaksınız gibi görünüyor. Niyeti böyle olanların gözü aydın diyelim. İyi de mi yaparsınız? Kesinlikle bu arada iyi de yaparsınız. Sanki sonrasında hayatınız çok daha yoluna girer gibi görünüyor. İşle alakalı sanki böyle e, kafayı bir yere takmış gibisiniz. Bu bir pozisyon olabilir. Yani iş yerinde belki e, terfi almak istiyorsunuz, bir üst pozisyona geçmek istiyorsunuz. Bu öyle bir şey olabilir. Kendi işinizi kurmak olabilir. Yani işle, parayla, gelirle alakalı gözünüzü diktiğiniz bir durum var ve bunu da hakikaten e, tırnaklarınızla adeta kazıya kazıya başaracaksınız gibi görünüyor sevgili boğa burçları. Niyeti böyle olanların iş, para, e, kariyer, bu hedefe doğru gitmek olanların da gözü aydın diyelim. Bunun yanı sıra bakın kendinizle alakalı bazı e, kararlar alabilirsiniz. Fiziksel görünüşünüzle alakalı bazı değişikliklere gidebilirsiniz. E, böyle İşte örneğin hani işte saç ektirdim, örneğin e, yağ aldırdım, örneğin işte botoks yaptırdım. Yani bu şu anda benim örneklendirdiğim bir şey. Daha da ufak düşünülebilir. Saçımı kestirdim, röfle yaptırdım e, gibi bir şey de olabilir. Ama böyle bir değişiklik planlıyorsunuz kafanızda ve bu enerjiyi de kendinizde bulacaksınız gibi görünüyor. Çok e, kendiniz odaklı olacağınız bir ay gibi duruyor. Kendinize iyi gelecek şeyleri yapacağınız bir ay gibi duruyor. Bu anlamda çok sakin, çok daha dingin e, bir ay olacak sizin için. Çünkü kendinize yöneldiğiniz ve yöneleceğiniz bir ay olacak gibi duruyor. Dediğim gibi para konusunda, iş konusunda şanslısınız. Kesmek istediğiniz ilişkiler varsa bunları başaracaksınız ve kendinize yöneleceksiniz gibi görünüyor sevgili boğalar. Ayrıca son olarak şunu da söyleyeyim. Şu an içinde boğuştuğunuz, yani o içinizi huzursuz eden sıkıntı her neyse bu sıkıntı da sığlaşacak. Niyeti dileği bu olanların da gözü aydın diyelim ve hemen şöyle tabağa geçelim efendim.
Tabak akarken her zaman olduğu gibi, her videoda olduğu gibi bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar edelim. Genel açılımlarda hep ne diyoruz? yüzde yüz nokta atışı yapmamız elbette ki mümkün değil. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenler ay burçlarını bile takip etsinler. Artık eski aboneler çok sıkıldılar biliyorum ama aramıza yeni yeni arkadaşlar geliyor. Onlar da hoş geldiler, sefalar getirdiler efendim. Onlar için hep aynı yerde, yani böyle tabak akarken, şekiller meydana çıkarken aynı hatırlatmayı yapmak istiyorum. Şimdi gördünüz siz de tabak aktı. Ben de kendi gördüklerimle müsaadenizle devam edeyim. Şimdi bakın gerçekten çok ferah, iç huzurunuzun yerini bulacağı bir dilek falı efendim bu. Yani iç huzurunuzla alakalı sizi huzursuz eden neyse e, inanın ki bunu başaracaksınız gibi duruyor. Yani herkes şimdi kendi dileğini tabii ki kendi bilir. E, ama bu gerçekleştiğinde de inşallah gerçekten hani o huzuru da yakalamış olacaksınız gibi görünüyor. Bu arada e, yalnız olanlar varsa, kalbi boş olanlar varsa, aşk isteyenler varsa, e, hayatında böyle e, bir partner dileyenler varsa bunların da gözü aydın diyelim. Şöyle hani ben istedim bir göz, Allah <laughs> verdi iki göz durumu bile olabilir. E, böyle bir anda kısmetinizin açıldığını, bir anda böyle karşınıza ilginizi çekecek birkaç kişinin çıktığını bile e, görebilirsiniz. Bu anlamda da çok şanslısınız. Hatta sizinle ilgilenen, o ilgiyi hissedeceğiniz birkaç kişiden bahsediyorum. Umuyorum ki e, hakkınızda en doğru kararı vermiş olursunuz sevgili boğalar. Şöyle bir durum var. Hani nasıl toparlarım bilmiyorum ama, yani daha doğrusu size nasıl aktarırım bilmiyorum ama biri var size karşı böyle bir vicdan azabı yapıyor gibi. Yani bir sanki hata yapmış size, belki bir yanlış yaptı, belki kalbinizi kırdı. Hani e, özür de dilemiyor ama e, içten içe de rahatsız mı? Evet rahatsız. İçten içe huzuru da yok. Böyle size karşı e, kendi kendine bir vicdan azabı da yapıyor sevgili boğalar. Varsa böyle kalbinizi kıran, varsa böyle canınızı sıkan, hani o insanın pişmanlığını görmek istiyorsanız da yüksek ihtimalle Temmuz ayında görürsünüz. Çünkü o e, içten içe böyle bir vicdan dediğim gibi yapmaya başlamış gibi görünüyor. Bunun yanı sıra tatiller, yollar, e, belki iş seyahatleri, böyle planları olanların hakikaten yolları açık. Çok da keyifli zaman var önlerinde. E, bunu aile ziyareti, tatil, e, dediğim gibi iş seyahati, neyse dileğiniz, niyetiniz, E, ona yorun lütfen. Bu yolculuk, çıkacağınız bu yolculuk, böyle yolculuk planları olanların e, çok da dediğim gibi keyifli zaman geçirecekleri bir yolculuk olacak gibi duruyor diyerek fal yorumumu artık burada noktalıyorum. <laughs> Zaten beni yakinen takip edenler biliyorlar ki ben genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin efendim. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için, sizlere bu süreçte rehberlik etsin diye bir tane işaret kartı çektik. Ben bu kartlarımın da enerjisine çok güveniyorum. Kendi hayatımda da bu işaretlere başvuruyorum ve çok iyi yönlendiriliyorum. Ee, o yüzden size gelen işareti de şimdi elbette ki açacağım. Ama öncesinde kendim için bir ricam olacak efendim siz sevgili boğalardan. Belki şu anda benimle ilk defa karşılaştınız, belki sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hatta kanal bildirimlerini aktif hale getirirseniz ara ara yaptığımız canlı yayınları da kaçırmamış olursunuz efendim. Bunun yanı sıra elbette ki videolarımı beğeniyorsanız, hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız lütfen herhalde de beğenin diyorum. Çünkü bu beğeniler, yorumlar benim için çok önemli oluyor. Derken kartınızı açtım ve görkemli krallık geldi. Hayatın en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol diyor siz sevgili boğalara. Daha ne desin efendim. E, fincanla da bence çok bağlantılı çıktı. Çok uyumlu bir enerji çıktı. Herkes de kendi hayatına göre eminim ki alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için her birinize çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affola diyorum ve tabii ki sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.